Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte kutu açılımı yapıyoruz yine arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, açıyorum. Evet arkadaşlar, sesini kısacağım, duyun. Evet arkadaşlar, savaş kutusuyla açıyoruz. Evet arkadaşlar, açalım. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar Poco çıktı. Poco, Poco. Poco. Bu sefer çok biriktirdim. Evet arkadaşlar, açalım. Çıkmıyor. Çıksana ya. Arkadaşlar yeni sezon gelecek. Evet, savaş kutular bitti. Büyük kutulara geçiyoruz. Evet açalım. yüz elli altın ne ya? Arkadaşlar çok geldi. Büyük kutulardan bir şey çıkmayacak herhalde. Arkadaşlar gaz çıktı. Gördünüz mü arkadaşlar? Oha. Arkadaşlar gaz çıktı. Şu büyük kutuları da açalım. Evet arkadaşlar. Elmasları almıyorum, video uzun sürer. Evet şöyle açalım, bir şey çıkmıyor. Arkadaşlar iki karakter. Belle çıktı. Oha. Oha arkadaşlar, Belle çıktı. Çok şanslı bir kutu açılımı. Arkadaşlar Belle sevindim ya. Arkadaşlar açalım. Çıkmıyor ya. Oo, Rosa çıktı. Az önce ya Ender'ler tamamlanmadı, Belle çıkmış ya. Evet şimdi mega kutulara geçiyoruz arkadaşlar. İnşallah çıkar ya. beş. beş yazdı arkadaşlar, çıkmadı ya. Hadi güzel bir kutu açılımı olsun ya. Hadi ya.
Ya hayır. Arkadaşlar çıkmıyor ya. Arkadaşlar ya. Öf be. Keşke çıksaydı. Ama neyse. Arkadaşlar şu elmasları alalım. Belki bununla bir şey alırız. Alalım arkadaşlar. Bir sürü geldi. altmış elmas. Arkadaşlar şey kupa yolunu da alalım. Arkadaşlar Jessie aldık arkadaşlar. Evet. Jessie aldık. Çok güzel. Koltuğa verelim. Arkadaşlar sprey bölmesi açıldı. Evet. Şuradan bir büyük kutu açmak istiyorum. Bir tane açacağım. Evet arkadaşlar. Karakter çıktı. Bugün çıkan karakterler bir, iki, üç, ay üç, dört, beş, altı. Evet arkadaşlar altı tane çıktı. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.